Deyimiyle. Şeytan geliyor İsa Aleyhisselam'a diyor ki uçurumdan aşağı atla. Nasılsa Allah seni korur. Sen onun Resulüsün, peygamberisin. O seni kesin koruyacaktır. Atla uçurumdan aşağı. İsa Aleyhisselam ne diyor? Ben kulum, o ilahtır. O beni sınav eder. Ben uçurumdan atlarsam, kendimi tehlikeye atarsam ben onu sınav etmiş olurum. Kul Allah'ı sınav edebilir mi? Haşa ve kella. Bu büyük edepsizlik, büyük saygısızlık olur. Dolayısıyla bu ayet-i kerimeyi okuyacaksınız ama Allah'ı sınav etmek için değil, inandığınız için okuyacaksınız. Muhammed Aleyhisselam diyor ki rızkını ayaklarına kadar getirirdi Allah. Ben iman ettim. De bu ayeti oku, işini yap. Allah sana normalden çok daha büyük bir bereket verir. Sıkıntım var, sıkıntılarım var. Ümmetin bütün sıkıntılarını giderecek olan bir ayet-i kerimedir. Tahrim suresi 3. ayet-i kerime. Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ اِنَّ اللّٰهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللّٰهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. Sadakallahul azim. Muhakkak azametli olan Allah'ımız doğru söyledi ve Rabbimiz şöyle buyurdu. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ, her kim ki, men kim, وَمَنْ her kim ki, يَتَّقِ اللّٰهَ ne anlama geliyor? İttika, takva. Kur'an'da 250'den fazla geçen bir kelimedir takva. Her kim ki ittika ederse Allah'tan, korkarsa Allah'tan, karşı gelmekten sakınırsa Allah'a. Ayetin manası bu. Niye Allah'tan korkmamızı söylüyor 250'den fazla ayet? Neden kendisinden korkmamızı istiyor, saygı duymamızı istiyor, karşı gelmekten sakınmamızı istiyor? Çünkü karşı gelen örnek önümüzde. İblis, şeytan hepimizden daha alim, hepimizden daha zeki, hepimizden daha akıllı. Efendiler, mesele zekada olsa İblis, şeytan hepimizden daha zeki. Mesele zekada değil. İlmi de bizden fazla, zekası da bizden fazla. Dolayısıyla mesele baş kaldırma. Sadece zekayla kurtulmak olsaydı iblis kurtulurdu. Demek ki mesele sadece zeka değil. Hem zeki olmaya çalışacaksın, aklını ve ilmini okumakla ve dinlemekle geliştirmeye çalışacaksın. Hem de asi olmayacaksın, ittika edeceksin. Allah'a karşı gelmekten sakınacaksın. Ona hürmet edeceksin, saygı göstereceksin. Bu saygısızlığı, hürmetsizliği yaparsan, ona karşı gelmekten sakınmaz isen şeytandan bir farkın kalmaz. Karşılaştığımız düşman bizden çok daha avantajlı olan bir düşman. Biz ölümlüyüz, düşmanımız ölümsüz.
Biz ölümlü ve kısa yaşamımızda alabildiğimiz ilim miktarı kısıtlı, sınırlı. Şeytan ölümsüz olduğu için devamlı yüzyıllar geçiyor, binlerce yıl geçiyor. Devamlı insan hakkında, zafiyetleri hakkında bilgi sahibi olmaya devam ediyor. Kendini devamlı geliştiriyor, bize karşı bilendikçe bileniyor. Kini arttıkça artıyor ve ölmüyor. Ve sen diyorsun ki ben ondan daha zekiyim. Hayır. Sen ondan daha zeki değilsin. Sen ondan daha kurnaz değilsin. Sen ondan daha ilimli değilsin. Sadece ondan daha imanlısın. Şeytanın senden avantajlarından bir tanesi de Allah ile birebir konuşması. Direkt olarak konuşması. Sen Allah'la konuştun mu? Konuşmadın. Şeytan direkt olarak aracısız, bakın peygamberlerin çoğuna Allah aracıyla seslendi. Cebrail Aleyhisselam'la. İblis ile bu kitapta birebir konuştuğunu anlatıyor bize. İblis söyledi, Allah söyledi. İblis söyledi, Allah söyledi. Beni yaratan sensin dedi. Allah dedi ki seni emrime karşı, emrime itaat etmekten alıkoyan şey nedir? Adem'e secde edin emri verdim. İblis dedi ki beni yarattın topraktan. Beni yarattın ateşten, onu yarattın topraktan. Ateş topraktan üstündür. Mantık yürüttü. Akıl yürüttü ve toprağın ve ateşin sahibine ateşin ve toprağın hangisinin daha üstün olduğunu öğretmeye kalktı. Sen böyle bir şey yapma. Sen kulsun, yaratılmış olansın. Allah'ın yarattığını ikrar ediyorsun ama diyorsun ki ben ondan daha iyi biliyorum. Sen asla Allah'tan daha iyi bilemezsin. Kim Allah'tan daha iyi bildiğini iddia ederse imanını kaybeder. İşte ibliste olduğu gibi. Dolayısıyla bu iblisle mücadeleye girmeyeceksiniz. Erkekliğin 10'da 10'u kaçmaktır kardeşler. 10'da 9'u falan değil. Erkekliğin 10'da 10'u kaçmaktır. Haramların tamamından kaçacaksın. Şeytanın senden yapmanı istediği şeylerin tamamından kaçacaksın. Bu kaçışı yerine getirmezsen tuzağa düşersin. Seninle oyuncak gibi oynar. Oyuncak gibi. Bir bakarsın namazları peş peşe kazaya bırakıyorsun. Namazı kazaya bırakmak nedir? Sen Rabbine söz vermedin mi vaktinde kılacağına dair? Namazları kazaya bırakıp kılmak demek, maçın son düdüğü çalındıktan sonra gol atmaya benzer. 90 dakika düdüğünü çaldığı zaman hakem, futbolcu 50 metreden nasılsa maç bitti ya, topu nereye vuruyor? Kaleye. Kaleci de kaleyi bırakıyor, ortaya doğru gitmeye başlıyor. Soyunma odasına doğru. Kale bomboş. 50 metreden topçu sallıyor. Düdükten sonra gol atıyor. Gol geçerli sayılıyor mu? Skorboard değişiyor mu? Değişmiyor. Kaza namazını kıldığın zaman skorboardu değiştiremezsin. Yani sevap hanene artı sevap yükleyemezsin. Kâra geçemezsin. Borcu kapatmış oldun mu? Oldun. Günahkar oldun mu? Namazı vaktinde kılmamak büyük günahlardandır. Tıpkı içki içmek gibi, kumar oynamak gibi. Bakın hiç kılmamaktan bahsetmiyorum. Hiç kılmayanlar ayvayı yemiş zaten. Onlar iblis gibi Allah'a baş kaldırıyor. Ben secde etmem diyor. Ben secde etmem.
Ben kılarken vaktinde kılmayanlardan, yine Allahü Teala'ya karşı saygıda kusur edenlerden bahsediyorum. Ben bunlardan bahsediyorum. Allah bizi bu saygısızlardan etmesin kardeşler. Her kim